Oyun Ruslan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve bu videoda sizlerden gelmiş olan dikkatimi acayip çeken bir fikir. Çok dikkatimi çekti. Gerçekten mastery ile alakalı bir video fikri. Ee, sizlerden toplulukta attığım gönderilerden bir tanesinin yorum olarak gelmişti. Takip ediyorsanız bu arada güzel gifler falan paylaşıyoruz orada topluluk kısmını arada bir göz atabilirsiniz. Şimdi buradaki bu mastery fikrini anlatacağım. Ondan sonra diğer ana başlıklarımızdan bir tanesi Buray yine Lux oynuyor. Bir diğeri ben niye şu an yağmurluk giyiyorum ve bir diğeri başka bir şey yok arkadaşlar. Hoş geldiniz yeniden. Ha bir de dün dünkü videodaki RP kodlarıyla alakalı ana başlıklarımız bunlar. Buracım yine Lux oynuyorsun. Hoş geldin. Nasılsın? Merhaba hoş bulduk. Tamam kimse nasıl olduğunu merak etmiyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şaka yaptım Buğra. Ne haber? AKP. Tamam sus artık. Ee, evet Master'ı oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> <laughs> Gidiyorum ben ya. Bu ne? <laughs> evet. Niye yağmurluk giyiyorum? Çünkü almıştım. Kışın aldım. Yaz geldi. Dönem geçti. Korona var dışarı çıkamıyoruz. Ben de videoda giyin var hevesim böyle atayım dedim. Biraz telliyorum ama canımız sağ olsun artık. Mastery'deki fikir arkadaşlar evet. Çok uzatmadan Mastery'deki fikri anlatıyorum. Ee, burada şuraya not almıştım. Bu arkadaş bir Mastery oyuncusu. Birisi yenilmez Mastery ile alakalı bir build dönermiş ama zaten o e, çok kez yapılmış olan ve bilinen bir şey yani farklı bir şey değil. Ama bu fikir, bu fikir abi burada kara asat Mastery. Diyor ki bir adam geldi oyunuma. Kara asat Mastery ile içeri giriyor. Girdikten hemen sonra üçlü ve draktar alacaksın. Üçlü ve draktar aldığı için girdiği gibi Direkt olarak bir kişiyi indiriyor ve birader ondan sonra isterse ulti stayini yüklemiş olduğu için savaşa devam ediyor. İsterse de yine çok rahat bir şekilde kaçabiliyor. Bu benim acayip ilgimi çekti ve denemeyi çok istedim. Bir herhalde 3-4 maç falan da denedim. Güzel şekilde hani e, dünyanın en zor şampiyonu olan Maastricht'i olduğundan dolayı güzel şekilde şey yapayım dedim sizlere sunayım dedim. Harbi harbi güzel oluyor. Yani. Q ile direkt olarak kill aldığım bile oldu. Çok AD kasıyoruz. Q fazla vuruyor ve üstüne bir de karaset etkisi harbi harbi şov oluyor yani. Bir ee, bir de RP kodları. RP kodlarından önce beğeniler 6000'den fazla beğeni atmışsınız dünkü videoya. Çok teşekkür ederim. Gerçekten Buracım bu parmakları ben en çok vücudunun hangi bölgesinde hissettin? Eee Onları söylemek istemiyorum ama <laughs> çok güzel beğeniler vardı. Evet. <laughs> Devamını Ses... bekliyoruz. Ses tonundan anlayacağınız gibi Bora iyi hissetmiş arkadaşlar. Burayı iyi hissettirmeye ya. devam etmek için Mor'da gerçekten MVP'sin kardeşim. E vermemiş herhalde ya. Çok güzel pozisyonda aslında yerimi belli etmiş oldum. Videoları bir beğen atmaya devam ederseniz çok güzel arkadaşlar. Çok sağ olun. Harbiden geldim Bora. Tamam, zorlamıyorum. Teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok. Eee... Aşağı taraftaki tavuğa gideceğim. V yukarıda, tamam. Gözüktü. GP'nin sıçrasını aldı ama öldü. O sıçrayı aldı ama öldü. Mavi var mı üstünde? Var. Almadıysa mavisini alayım diyecektim de almış. Eee... Bir de, ha, RP kodları. Son olarak bir de o ok aldık, onu başlı bura. V'yi yemleyelim. Efendim. Ama 4 level ya. Cık, vazgeçtim, vazgeçtim. Ya da vazgeçmedim. Aa. Çok güzel be. Hı. İtiyor muyuz? TPS yok. İt. Tamam. Ne yapıyor lan? İt derken... <gülüyor> <gülüyor> ya bir tane <laughs> şey yaptım. Ne? Bu kadar abartılacak bir şey mi bu bu? İnanılmaz ya. İnan sen seni almaz Ayıp denemiş bir var hepsini. ya. orada bir daha öldü. orada bir daha bir iyi öldü hem de. Dikkatli ol sana gelebilir. Sıkıyorsa gelsin onu da keselim. RP kodlar arkadaşlar. Ee, açıklamaya yazacağım demiştim ama yoruma yazdım. Onu videoyu yayınlarken o anda öyle yani aklımdan çıkmış. Kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar yoruma bakmadan yorum atmışlar. Açıklamaya bakmayı, Hani baktım açıklamada yok falan dolandırıyor musun sen bizi? Senin de kandıracağını düşünmezdik yani falan yazanlar olmuş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Yoruma bakmadan ee, yorum atacağınızı düşünme düşünmezdim yani böyle bir konuda. Birkaç kişi kalp kırıcı yorum atmış. Canınız sağ olsun. Bugün e, onun telafisi için iki değil dört tane kod yine sabitlenmiş yorumda bulunacak. 4 tane RP kodu haberiniz olsun. Aynen orada kardeşim evet. Bu canla gelirsem tek yerim. Canım yok. Ondan can doldurayım ondan sonra geleyim. Şu an gelirsem tek yerim çünkü gerek yok. Ben de bot'a gelmek istiyorum. Ya. Gel. Ayıp lan. Ay, kaç, ölüm çektine bak. Bana kaç, bana kaç. Kestik bu arada. 4 saniye Q. Bura öldürtme beni. Uf çok iyi ya. Çok iyi. Q çok güzel zamanda geldi. Jin W'sin ölmem değil mi bu canla? Ölmem herhalde. Yok. Yani Vaya çok ölüyorlar ama şey ya. Hani aldığı skorlar biraz basit skorlarda. Karşı ormancıyı kıskanıyor diyelim kesinlikle yanlış anlamayın. Birazcık kolay skorlar aldı. Benzeri skorlar inşallah bize de nasip olur bir gün. Ee, orman eşyan bitince geri döneceğim. Bir posta iteyim şurayı. Alt tarafta tavuk var ya. Vura ona bir baksana. Sen koridor it de gel ejderci var bir hareket edelim. Gel bakalım. Mavisi Mavisini alıyor olabilir. Deneyelim mi? İster misin? Ya. Deni başlıyorum. Yokmuş tamam. Kurt, köpek, inek. İnek mi? Kurbağa. Evet, oh. LoL'e yeni gelen orman kampı inekler. <laughs> Kurbağa yalnız. Aa, botta botta. Aa, tamam tamam gelin. Sakin. Ultin var. Alırsın ha. Lan alırsın ultiyle. Ya ultiyle almak istemiyorum. Niye ultiyle almak istemiyorsun? Deli misin bura? Ya inanılmaz yani! Bunu mu bekledin? Bunu <laughs> ya. ulti... Aa Korki varmış lan burada! <laughs> bunu Hadi mu bekledin? Korki benim dikkatimi... Bura bunu mu bekledin gerçekten söyle. Bunu bana cevap ver şu an bak, senden cevap bekliyorum. Çıkacağını bekledim. Onu yaptı. <laughs> Sen de umutlanmışsın biraz özür dilerim. Umutlan ulti attım lan umutlanmak ne? Almıştım kili. İnanamıyorum gerçekten yaptığım Üzgünüm. büyük ayıp haberin olsun. Alana lan. Ama. Adamlar inip inip botta ölmeye başladı. Karşı takımdaki herkes bizim bota feed basıyor şu an. Ha ya ne yapıyorsun kardeşim? Ya ne yapıyorsun morde? Ne yapıyorsun morde? Aklın mı yarım? Ulti attım ben ya. Cık. Allah Allah. Ne yapıyorsun? Ulti attım <gülüyor> ya. Ulti <laughs> Adam ultiyle içine aldı adamı ulti attım diye. Çok iyiydi. İnanamıyorum gerçekten böyle şeyler yaşadığımıza. Flashlayabilirim. Satacağım vallahi yapacak bir şey yok. Kafamda ödül var ve ben bu ödülü vermek istemiyorum yani. Çok berbat oynadı adam. GP'yi tek kesebilirim bu arada. Ama GP tek salmayacak muhtemelen Ovay. Işınlanı ne kadar var? 2 saniye. Tamam bu adam doğduğu gibi ışınlan atar. Ama doğmasına 10 saniye var. Aslında adamın ışınlanını koru... Peki tamam. Aa alamet açıyor. Mide alamet açtı. sorun değil. Çok iyi. Galiba kuleyi de tuttum ama emin değilim. Ben eğlenirken Güzel. sen benim koridorumu Evet ya. Gerçi ya. bak kule <laughs> bura burası benim hakkım. Bura burası benim hakkım gerçekten. Aman. Şu an sen sadece izleyeceksin <laughs> ve base atacaksın. Evet. Burası benim hakkım. Çünkü ben mid mid oynadım resmen az önce yani. Sen <laughs> sen resmen aşağıda ultilerle millete kase atmaya çalışırken. Ya. Ya. Oo, Hepsini kesersin sen. Hadi. Ultim olsa, ultim olsa. Kaç saniye? 10 saniye. Hadi Quadra. Evet evet çok şov olabilir ya. Hadi be, hadi be. Hadi oğlum. Oynayın burayı. Base <laughs> attı adam. Kaçtı. Peki neyse tamam. Ejder, ejder oynayalım bura. Tamam. Haydi gel. Tavuğa geliyorum. Üçlü kaç paraydı ya? 1600 eksim var. Ne yapıyorsun? Ayıp ayıp yaptığın var ya. Yaptığın gerçekten... Çalmaya çalışmıyordum ya. Evet evet çok belli ettin çalmaya çalışmadığını. Oy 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 oy. Dört kişiler yine. Aaa bura. Öldür bunu. Değil var. Wow. O ne oluyor? Sattım seni direkt. Aa satmadım vazgeçtim. İnanma. Ben kendi çabalarımla hayatta kaldım. Aha. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Buraya oynar mıyız şurada? <laughs> i̇şte. Bura. Tamam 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 sakinim sakinim. Bu ne lan? Kaç totem var burada acaba? Yanlışlıkla <laughs> iki kere aldım. <artmış. gülüyor> i̇ki mi üç mü yani anlamadım. Bir base'im var ya. mı benim? Ejder bir... var mı? Tamam ejderden sonra geldim geldim. Ejderden sonra. Evet. Ne kadar güzel giden bir oyunda. Ha geri geldi tamam. Ben birazcık sinirlendi de çıktı falan sandım. Gangplank'i o biraz gıcık oldu çünkü. Ne kadar kötü kalpliyim ya. Ne kadar saçma evet, yani sapan. Aha. Bir daha çıktı. <laughs> Acaba ben mi haklıyım? <laughs> Geri bağlandı yine. Adam troll mü değil mi anlayamadık vallahi. Ayakkabıyı bitirmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi üçlü bitirmek istiyorum. Çünkü Q'dan sonra o kara asatlı eğili düz vuruşumu sizlere göstermek istiyorum. Ee, ondan dolayı belki surmur verirler diye maç bitmeden bir göstereyim dedim sizlere. Al Buracım. Bırakacağım bu arada. Sen mi? Aha. bu arada bir şey Q ile çarpı aynı anda patlattım. Farkında mısın? Ben bu performansı ejder ve baronlarda da gösterebilirim umarım. Üçlüye ne kadar kaldı? Tamam. Buracım item kasıyorum. O yüzden yanlış anlama yani. Üstüne alınıyorsun falan aha, ama. Ne ha ha ha. Aha. Ne? Kim var orada? <laughs> Çakmaymış. Ben <laughs> üçlüyü bitirdim. Üçlüyü <laughs> alıyorum ve yanınıza geliyorum. Şu anda arkadaşlar o bahsettiğim gücü şu an gösterebileceğim. Bunun devamında Draktar ve bilimum zırtleşme eşyaları şu. Aa neydi adı ya? Sanki bir e, Pokevarus kasıyormuşsunuz gibi düşünün yani. O ne bura hiç vurmadın ne adama? Evet ya. Benim bildiğim Hı. bura o adamı keserdi yani ciddiyim. Biraz kasamadım. Birileri mavileri vermedi vermediği Bu yüzden mi kasamadın gerçekten Jungle yani? Jungle report ya kesinlikle onun yüzünden kaybediyorum bunu. Mecai çekmiş yine. Yine Lux oynuyorsun Buğra. İnsanlar merak ediyor Buğra niye hep Lux'lu ya da Zinza oynuyor diye. Lux beni mutlu ediyor ya oynarken. Aynı videoya like atılmış gibi mutlu ediyor mu? Evet, aynı şekilde. Tamam. Ayıp değil mi yaptığın ya? Bariyer bastı bir daha. Bariyerine <laughs> rağmen İşte arkadaşlar bahsettiğim hasar tam da bu aslında. Yani adam Aha, bura bura. Ben yokum. Aa çok kötü oynadım ya. Bu tamamen benim mallığım ve 1000 altın verdim Cine az önce. Tamamen benim mallığım. Bahsettiğim hasar tam da buydu. Adam bariyer basmış olsa bile Q'dan sonra hem Q'nuz çok iyi vuruyor. Hem de ondan sonraki E'yi açıp verdiğiniz düz vuruş. Bir alametimiz var mı Buğra? Haydi gel alalım. Haydi gel alamet alalım. Geliyorum Buğra. Yoldayım bekle. Bekle bekle geliyorum. Ya ya dans edeceğim ben. Geliyorum tamam bekle. Ama adamlarımızın yardıma ihtiyacı yani çok <gülüyor> <gülüyor> Öldüler. Tamam geliyorum bekle. <laughs> Ay ya sen bana ha. alamete alamete geldi. Red mi alıyorsun ya? <laughs> ya geliyorum işte geldim şu an yollayayım. Ya burada beni yeselerdi kurtlar çakalar. Ben seni yedirtir miyim Burak? Burada fiddle var. Ama o gerçek değil. Bu gerçek ama. Evet o gerçek. Geliyorum. Beni öldürtme ya. Heal var, heal var. Oha. <laughs> Üçünde sabit. Fiddle'ın korkutu öyle. beni kaçırttı. V beni denedi Bora. Tamam, ben nesin güvendesin. Heal tamam. var. 40 saniye ejder var ona mı oynasak ya? Ben de biraz can doldururum o arada. Şurayı azıcık da kaslayayım. Arkadaşlar bu arada mastil dediğimiz karakter birazcık kasılması gereken bir karakter. O yüzden eee... Erken oyunda bu şeyi beklemeyin oynarken. Bu gücü erken oyunda görmeyi beklemeyin sakın. Aha. Tamam. Aynen kınık. Adamın gözünden de çocuğunu dövdüm resmen ya. Mavisini aldım ama gözümün önünde aldım. Adam mavi alıyordu Q attım. Mavi aldım ve geri çıktım ondan sonra. <laughs> Adama da ellemedim. Of uh, çok eğlendim ya. Orada hep kavga görüntü. Ben ejder mi alsam kavga görüntü mü girsem tabii ki kavga görüntü. Lan oraya da bir çarp atsaydım. Ne Ama. bu şey ya? Özgüven. Ya ha? gerçek olsaydı? Ya gerçek Ya ke gerçek olur mu hiç? Beni gören herkes şu anda B'ye basıyor, gördükleri anda. <laughs> Korkudan R'ye bastı belki. <laughs> bu arada gidecek sanki, öyle bir söz geldi. Geliyorum. Ya da gelmiyorum. Burada çok olay var ya. Ya bunlar full beni kesmeye oynuyor bura. Benim canım çok sıkılıyor böyle olunca. Beni salsalar, takımımı kesmeye çalışsa ben de onları öldürsem ne güzel olmaz mı? Ben seni korurum. Geliyorum. Çıkalım mı ya? Gel evet, gel. Evet. Aa ulti atıyor. Ray <laughs> attı! Öldün. Kız Adam bayağı gösterir gösterir Ray atarak... Ne kadar hızlı patlıyor lan Reis onu. yetişiyor. Evet, Biz yetiş de görmediğimiz için korkuttu. Ben ejder alıyorum ya. Yeter. Yapacak bir şey yok. Orada bana çünkü oyun oynatmıyorlar arkadaşlar. Gidiyorum gidiyorum full her şeylerini benim. Fiddle full benim üzerimde yani. Başka kimsenin üzerinde değil. Yasuo orada 27 kill alıyor ve hala Fiddle bana, beni kesmeye çalışsın. Bu çarın nickini değiştireceğim. Değişik. Farklı nick önerisi olan varsa yoruma yazsın. Böyle ama ilginç bir şey olsun. Eğlenceli, komik. Ve hatırı sayılır bir süre beni gizli tutabilecek bir nick tavsiyeniz varsa. Mavi alabilir miyim? Ben burada olmasam, ben o maviye yakın olsam asla bunu sormazsın var ya. Asla. Hat fark ettirmemek için elinden gelen bütün şerifsizliği yaparsın. Değil mi? Ya enayinin biri bırakmış şurada duruyordu sabit. Ben de alayım dedim. Ben sana göstereceğim enayi kimmiş enayi. <laughs> Lan Q attım ben ona oha! Atmadın mı acaba? Attım. Çok oynayasın var da. Peki tamam. İni açtık. Draktar bitti. Geri dönüyorum şu anda arkadaşlar. Tam o. Ee, bu yorumu yazan bu istekte bulunan arkadaşımızın istediği iki eşyayı tamamlamış oldum. Keşke deneseydi bozmayı ya. Evet ben de bekliyordum. Denemiyor Benden ya bir de. Ne oldu öldün herhalde. <laughs> oh oh. Bay. <laughs> Öldün bu arada bu sefer. Ya ama bu, bu eboji nasıl atıyor ya? Ne Nasıl açma bir şey? Insane Neydi Flash bu? montaj. <laughs> ne adama script mi demek istiyorsun yani? Script mi hocam? Hayır yani... Ha? Öyle atmaması gerekiyordu. Nasıl... Nasıl atması? Seni öldürmeyecek şekilde mi atsın? Adam seni istediğin mi atsın? O seni kötü şey attı, attı. Atması gerekiyordu. Kötü attı. <laughs> ya inanmaz ya. Bu nasıl bir Ya inanılmaz. Ge asıl inanılmaz olan bu yani. Görüyor musun bilmiyorum da 27 kişi bana pusu düzenlemişler burada. Bence asıl inanılmaz olan bu yani. Geliyorum ben oraya. Yeter ki ben yaşamayayım. Yeter ki ben kill almayayım yani. Bura gel beni kastır biraz. Hiç kill alamadım. Aa ben, oluyor ne oluyor lan ben? Lan. Mordi ne yapıyor orada? Mora tipi atmamış. Orada ne yapıyor bilmiyorum. Bak bak. <gülüyor> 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 korki, korki çıldırtma oldu bu. Korki kudurtma videosu oldu bu. Of ya, ne kadar keyif aldım. Hadi şurada birisi çıksın da öldürem. Yok. Yok hiç çıkar mı? Yasuo 20 tane kule alıyor tek başına bak. Bir kişi numaralarda... Aha ohaa <laughs> Tamam Lafımı geri alıyorum Adamlar var ya yemin Dakik ediyorum ya? Rıza Baba ve Ekibi gibi Turan taktiğiyle bastılar <laughs> mekanı O ne la? <laughs> ya bana atarken adamsa... niye böyle <gülüyor> Senin, <laughs> <laughs> Senin flashine vurdu değil mi bu adam? Of süper evet. Şunu da alalım hadi dört, ale <laughs> dört alev olsun ya Oyun bir saçma sapan bir şeye döndü bu arada Evet Garip işte Bekle Bora, bekle ejderha e gelecekler. Aha, Görüyor musun hareketleri ya? Gördüm. Ya nasıl korkuttu. Beyze koştu çar resmen. Alev ejder alalım mı ya? Dört ejder. Gel gel dört ejder olsun. Oh evet 4 ejder bir de bunun üzerinde Merkür mü kassam ya? Ne diyon bura? Fiddle'ın korkutu hep benim üstümde. Aaa. QSS alabilirim. Evet. Şey Direkt değil mi? Hasarım aslında şu an gayet Hı -hı. iyi. Aynen şimdi çaldın kanka. Birazdan geliyor. Buradan da bir baron gidelim. Bir de oraya selamün aleyküm diyelim. QSS alamıyorum param yetmiyor. Ya bu ne base atıyordum ben. Param yetmiyor, param yetmediği için şey alacağım. Zırh deşimi alacağım biraz daha. Q'dan sonraki o düz vuruşum... İşte o Q artı düz vuruşum şov olsun biraz. Helal helal. Baron, Baron. Gel, Hı? gelirim. Gerçi Yasuo'ya yardıma gidelim ya, adam... ...tek kaldı orada. Çok uzak ya, ama. Yasuo almadan önce düşünecek. Şey. Yasuo, Yasuo'ları Kesiyor bu arada. Ay ay. Ölmedi mi ya? ya? Ölmedi yok. Ölmedi. <laughs> İnanmaz ya. Gel gel gidelim keselim şurayı. Direkt açacağım R'yi. Bakalım Korki bariyeri varsa yine de keserim herhalde ama yok. Hızlı uzaklaştı. Ayakkabım yok ya bayıltıyorlar beni. Aa, du, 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 du. Ayakkabıyı bitirseydim aslında daha iyiydi bu arada az önceki base'da. Ben de mana yok ben dönüyorum. Gel gel tamam dön. Ya bizimki bir, bi, bi, tuhaf bir oyun dönüyor yani değişik bir oyun oldu bu. Yasa <laughs> yine. Gerçek değilmiş. Vallahi ulti basıyordum neredeyse ha gerçek değilmiş. Ben şuraya pısacağım. Buraya birinin gelmesini bekleyeceğim ve onu keseceğim. Hadi bakayım. Gerçek misin ya? Of. Aa yordunuz beni. Ne yapıyorsun sen? Mavinin üstünde dans mı ediyorsun? Ha? Seni bekliyorum. Benim mi bekliyorsun? <laughs> Doğduğun sen koşacaksın buraya ve son saniyede alamayacaksın. Gel ulti vs çarp. Geleyim çarp vs atalım ha. Bizimkiler gel. hepsi öldü bu arada. inanılmaz Ne yapıyorsun Bora? Hı? Gel hadi gel al. Ah. Al. E, aldın mı? Niye aldın Peki mı? niye bu kadar erken patlattın? Neyden korkuyorsun? Flash mı atacağım sandın? Evet flash'ı vardı çünkü. <laughs> Atacaktın değil mi? Kontrol etmiş bir de inanılmaz ya. Adam satranç <laughs> gibi elimdeki hamleleri takip ediyor. Biraz daha dalga geçseydim flash çarpı koymuştum orada bu arada. Uf çok iyi vuruyorum da işte şu hasarı yedirtemiyorum adamlara buraya. ya. Çok sinirlendim, çok sıkıldım. Aha. O cin ne? tek başına değil mi? O, o cin tek değildir ya. Elbet bir yerde pusam vardır. Maviye çöktüm. Aha. Oh be. Oh be. İşte bu sıra bizde. Sıra bizde. Şerefsizler. Yok mu bir yerden dümdüz girmemiz ya? Adamlar nasıl bu kadar yaptılar? Bu arada baron alsak evet bak o dediğimde baron alsaydık çok iyiydi. Yasuo şimdi baron pingliyor. Yasuo'nun yaptığının aynısını yapacağız şimdi. Gel bura. Şimdi biz tur anlanacağız sanki. Aynen. Bizimkiler mi itiyorlar Biz de buradan tutalım burayı. Aha. Şu an atlamaya yemiyor ya. Bariyeri var yük yüksek ihtimalle onun. Minyonlarımız nerede bizim gerçekten ya? Ben vuruyorum kuleye. Oha! Vazgeçtim. Aha! Çok iyi. Gel gel. Sıkışacağız. Yoo. Kaçmaya hazır ol. Sıkışmayız. Rahat ol. Rahat ol. Peki penta atmamız yok mu? Ya? ya çok gerisi var biliyor musun? çok gerisin var ya. Ay. Ulti atacak sanki Fidel. Atmadı. Yok. O kadar çok gerisin var ki. Ne yapıyoruz? Oynuyoruz mu? Bu riskli oyunu. Ay. Of oh, çok iyisin. Oyna. Oo ah. minyona Q atacaktım ya. Minyona Q atıp gelecektim oradan. Uf. Ay. Ah. Ama güzel. 5v2 bence fena değildi yine ya. Adamlar o kadar çok gıcık oldum ki. Çok akılsız <laughs> bir oyun normalde bu yaptığımız ama bence değdi bu arada. Bu ne kadar <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Yoğumu aldım şimdi bir de. Yoğumu artı bir aynı anda bitirdim. Aha. Ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim ya. Bir kere de ölmeyeyim gerçekten ya. Herhangi bir kimse birbirini kesmedi. Hah. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam. Devam mı? Yok, devam değil. Aha! Onu ben alayım. Aha! Neredeyse hayatta çıkıyordum oradan. Evet arkadaşlar, maçımızın burada sonuna gelmiş olmaktayız. Yani bir yerde çok soğudu oyun. Muhtemelen orayı edite sokup biraz daha kısaltmış olacağım. Evet arkadaşlar umarım beğenmiş, eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz videoyu bir tane beğen atıp bütün videoların haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ve farklı fikirleriniz varsa yorumlarda yazmayı asla unutmayın. Oraya buraya her yerde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince gördüğüm farklı fikirleri listeme alıyorum. Bunu mesela topluluk gönderisinin altındaki bir yorumdan almıştım. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.